Of çok üşüyorum. Çok üşüyorum abicim. Vallahi çok üşüyorum arkadaşlar ya. Böyle bir dağdayım bir insan. Böyle karlı bir dağdayım yani. <laughs> Böyle lamalar falan var. Koyun moyun koyun burada ne arıyor abicim yani ya. Allah buradan gitmem lazım arkadaşlar. Kamp bile yapamadım. O kadar küçüğüm ki arkadaşlar. O kadar da güçsüzüm ki kamp bile yapamadım abicim yani. Var ya şöyle alalım arkadaşlar. Valla çantamızı aldık da. Aa, bir dakika bir dakika ya. Bizim küçük bir seviye atmamız lazım arkadaşlar. Şöyle kazmamızı alalım arkadaşlar şurada. Yani tamam valla kazmamızı aldık da. Nasıl ineceğim? Nasıl seviye atacağım bilmiyorum arkadaşlar. Siz de videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde kanalıma abone olup her şeysiniz tabii arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açın abicim ya. Bizi izleyenlerin sadece yüzde biri bize abone oluyormuş arkadaşlar. Yani siz de hala bana abone değilseniz hızlı bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Siz de yüzde biri kısmında olabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Yani abone olun, bildirimleri açın. Videoyu da beğenin abicim lütfen yani ya. Üşüyorum vallahi arkadaşlar. Seviye atmam lazım şuradan çabuk kurtulmak için. Aha vallahi bak şurada Rubik küpleri var arkadaşlar. Yani görüyorsunuz var ya. Onları kırmam gerekiyor benim de. Onları ben nasıl kıracağım ya var ya çok yüksekte çok yüksekte. Aha dur vallahi şöyle kırarsam arkadaşlar tamamdır. Vallahi kırıyorum abicim. Vallahi kırıyorum ya. Şöyle şunu da kıralım. Ha tamamdır. Vallahi şöyle şunları kıralım arkadaşlar. Şöyle şunları kıralım abi. Var ya seviye atlamam lazım benim arkadaşlar. Ben nasıl geldim buraya, nasıl geleceğim bilmiyorum vallahi ben de ya. Vallahi Allah dur şu alt, altı kazmayalım. Alt var ya kazarsak sıkıntılı şeyler olabilir abicim yani. Ee, şimdi aha vallahi şurada da var. Başka yerde var mı? Şöyle bakalım. Şurada bir koyun var. Ha, aynen tamam başka yerde yokmuş arkadaşlar yani ya. Şimdi şöyle şunları koysak tamam valla. Şunları da kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Kıralım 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 arkadaşlar. Hadi bakalım seviye atlamam lazım benim. Hızlı bir şekilde seviye atlamam lazım abicim yani benim var ya. Şimdi şu şunu da koyduk. Tamam vallahi şuna baksanıza arkadaşlar. Bu küçücük yani abicim. Küçücük yani boyum var ya. <laughs> Yani şu boyuma bakın benim. Vallahi hemen kıralım şunları kıralım kıralım hadi. Tamam. Oo, var ya kesin seviye atlarım ya abicim. Ben kesin seviye atlarım yani. Allah dur şunu alamadık. Ah tamam vallahi. Ee, dur ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Şöyle hoppala şurada <laughs> Allah atladık şuradan atladık vallahi gidelim vallahi. Kesin seviye atlayacağım arkadaşlar artık. Şöyle geldik arkadaşlar yerimize var ya. Allah bir dakika benim boyuma. Vallahi seviye atlamış arkadaşlar. Şu tipe baksanıza bir hoparlörüm daha belirgin olmuş abicim. Daha iyi olmuşum abicim. Şu küçücük boyuma kıyasla daha iyi olmuşum var ya. Bir dakika yani şu arkadaşlar var ya şunları şöyle kazmamızı atalım bunu atalım. Hatta abicim sen dur ya sen dur yani. Aha vallahi yeni silahlar gelmiş arkadaşlar yani var ya. Şimdi bunu da şöyle şuraya alsak tamamdır. Gel bakalım gel sen de şöyle şuraya alalım. Vallahi arkadaşlar şu silahlara da bakın. Böyle bir silah gelmiş. Bir tane de böyle bir silah gelmiş abicim. Oo çok iyi olmuş bu silah. Bir tane de bu silah arkadaşlar yani var ya. Bir tane de benim bu zaten küçük silahım vardı arkadaşlar. <laughs> Bunun mermisi de bende yok valla. Şimdi benim üstlerini bulup arkadaşlar şu sıkıntı değil işi bitirmem lazım abicim var ya. Da şuradan nasıl ineceğim bilmiyorum. Oo, çok sıkıntı çok sıkıntı arkadaşlar. Aha dur dur dur. Allah Allah tamamdır. İndik indik indik. Aa şuradan şöyle sarmaşıklar asılı asılı inelim arkadaşlar yani. Bakın izleyin şimdi tak. Abi tutunuruz işte böyle abicim. Tutunuruz yani biz böyle. Aha vallahi yine tutunduk da. Biz burada nasıl skibidi tuvalet bulacağız arkadaşlar? Allah. Vallahi arkadaşlar şuraya baksanıza skibidi tuvaletler dolu burada abicim. Dolu yani. Şunun tiplerine bakın. Evet siz gelin bakalım buraya gelin. Sonra siz şimdi işinizi bitireceğim. Bana çabuk gelişme iksirini verin. Ulan çabuk gel bana gelişme iksirini verin. Allah. Arkadaşlar çok kalabalık. Abicim bunlar ne böyle çok kalabalıklar abi. Aşırı kalabalıklar var ya. Ben bunları işi bitiririm, bitiririm, bitiririm arkadaşlar. Ben bunları işi bitiririm abicim yani var ya. Gelin çabuk buraya gelin.
Eee sen sana şimdi biz işini bitireceğiz var ya sana ben şimdi gününü göstereceğiz sana yani. Gel çabuk buraya gel. Aa var ya siz bana günümü falan gösteremezsiniz abi, siz bana günümü falan gösteremezsiniz. Vallahi tamam tamam bak birisinin işi bitirdim arkadaşlar, birisinin işini bitirdim vallahi şöyle vuralım arkadaşlar. Ses dalgasını daha güçlü kullanamıyorum ki abicim daha küçük olduğu için var ya ben bir büyüyeyim size o zaman göstereceğim işte. Ben bir büyüyeyim size o zaman göstereceğim yani. Allah dur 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 tamamdır. Bir tane vurdursak bir tane de şöyle vursak tamam tamam. Allah almam lazım arkadaşlar, ben bunları nasıl alacağım abicim, nasıl alacağım ya. Aa, dur vuramadık vuramadık ki. Çabuk gel buraya çabuk. Senin şimdi biz işini bitireceğiz var ya. Senin şimdi işini bitireceğiz. Abi ben var ya alacağım arkadaşlar. Alacağım ben bunları. Ha, tamam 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 vallahi hadi hadi. Allah dur ya. Of ya gücümüz hemen tükeniyor arkadaşlar yani var ya. Ha tamam vallahi tamam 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 tamam. Şu ikisi kaldı arkadaşlar. İkisi güçlü yani abicim. Bu testere sıkı tuvalet. Bir de bu garip sıkı tuvalet kaldı da. Aha vallahi onun da işi bitirdim. Sen var ya şöyle ah tamam vallahi bunu da işi bitirdim. Ee, başka var mı abicim? Başka var mı? Vallahi başka da yok gibi arkadaşlar yani. Şuradan şöyle Allah dur şuradaki şansımızı alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde girelim abicim yani biz şuraya var ya. Aha vallahi kazmamızı aldık. Tamam vallahi. Dur dur dur. Allah şöyle şuradan bir kıralım arkadaşlar. Kıralım yani şuradan biz. Tamam. Şimdi şöyle şunları koysak tamamdır vallahi. Şurayı açtık mı? Açtık vallahi da bu ne be? Sessiz tuvaletin şey değil mi bu? Bir dakika bir dakika. Vallahi aa vallahi doğru tahmin etmişim. Varmış abicim. Vallahi daha varmış arkadaşlar da. Bu ne yapıyor abicim burada tek başına? Çabuk gel buraya çabuk. Senin şimdi biz işini bitireceğiz var ya. Lan lan gel arkadaşlarım nerede benim? Çabuk sana buraya gel çabuk. Allah arkadaşlar farkında bile değilmiş abicim bizim savaştığımızın farkında bile değilmiş bu. Ta vallahi bunun da işi bitirdim. Şuraya bak bir tane bisiklet tuvalet gözüme takıldı benim. Aha vallahi böyle yakışıklı bisiklet tuvalet takıldı arkadaşlar gözüme. Yakışıklı güvenlik gibi abi şuna baksanıza bildiğiniz. Allah dur dur dur. Bu ne be? Bu da yakışıklı olmayan güvenlik. Allah var yüzünden dur dakika dur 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 dur. Ha, tamamdır vallahi. Tamam böyle vuralım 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 arkadaşlar şuna vuralım şuna da tamam vallahi bunun da işini bitirdim. Hadi hadi, hadi, hadi bitirdim şunun işini tamam vallahi bunun da işini bitirdim arkadaşlar yani ya. Başka var mı? Başka var mı isteyen gücüm? Allah yokmuş arkadaşlar başka. Şuradan ah vallahi şurası açık. Allah dur burası ne be? Bir dakika burası bir şey var mı burada? Yok şuradan zaten giriş tamam abicim burada bir şey yok. E burada ne? Aa bir şeyler açıyor bu. Vallahi bir şeyler açıyor arkadaşlar bu da bu karanlık abicim bu ne böyle? Allah ok geldi be, tuzaklı bir yer burası demek ha. Ula şunu Allah bir dakika abicim bana ok geldi ya. Dur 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 arkadaşlar kaçalım şurada. Allah dur bir tane daha ok geldi vallahi bana. Bir dakika bunlar ne peki? Yine mi ok vuruyor? Allah vallahi yine ok vuruyor arkadaşlar yani. Vallahi yine ok vuruyor arkadaşlar. Bu ne? Aa tamam tamam vuramadı vuramadı. Bu ne abicim biriniz ok vuruyor yani bu. Aha vallahi geçmek için aldım arkadaşlar. Gerçekten geçmek için aldım abicim yani var ya. Şimdi içiyorum bunu arkadaşlar. İçerim içerim içerim. Hadi. Oo içiyorum inşallah büyürüm ya. Daha çok büyümek istiyorum ben. Vay canına arkadaşlar bu ne böyle? Bak yeni bir tane böyle bir silahımız gelmiş arkadaşlar. Çekirdek silahımız gelmiş abicim yani var ya. Şu gördüğünüz sarı çekirdek var ya arkadaşlar yani oradan beliniz vuruyoruz abicim. <laughs> Vallahi gösteremiyorum da.
Aşırı iyi olmuşum arkadaşlar. Şuna baksanıza abicim. Efsane olmuşum yani. Allah bir dakika be. Oo, ses dalgası da gönderebilirim ben artık. Aşırı iyi, aşırı iyi vallahi arkadaşlar. Ne olmuş bana böyle var ya. Şimdi şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Yani şunları koyalım şöyle, tamam vallahi abim. Sen de şuraya tekrar gel. Şimdi bizim seviye daha atmamız lazım arkadaşlar. Bizim bir seviye daha atmamız lazım abicim. Megalock sonrasında Titan Speakerman olacağız abicim yani. Ama bir dakika ya, ne yapmam lazım ya? Abi nasıl seviye atlayacağım ben şimdi artık da uçamıyor muyum ben ya? Allah abicim var ya, nasıl uçacağım ben arkadaşlar, nasıl uçacağım yani ya? Bir dakika. Aa demek ki böyle uçuyormuş. Tamam tamam abicim, ben uçmayı bilmiyormuşum yani ya. Allah şimdi arkadaşlar şu bizim yere gidelim abicim. Şuradaki odunlarımızı alalım da şu üst benim bu saatten sonra arkadaşlar, bu üst benim abicim bu saatten sonra var ya. Şu silaha bakar mısınız? Aşırı iyi ya. Aşırı iyi gerçekten arkadaşlar yani. Şimdi şöyle uçalım. Ba, tamamdır vallahi şu odunlarımızı kıralım arkadaşlar. Yani odunlarımızı kıralım abicim. Kıralım böyle hadi Allah mi kıramadık be bir türlü, o kadar Titan Speakerman olduk da kıramıyoruz abicim. Şu kır- vuruşuma baksanıza benim yani var ya, ne kadar komik vuruyorum be böyle. Vallahi aşırı komik vuruyorum arkadaşlar ya. Bir dakika bir dakika bir dakika, şunu da şöyle kıralım biz, tamam vallahi. Şöyle kolay koyayım. Aa burada da varmış değil mi? Kar olmuş üstü yani görünmüyor abicim kardan dolayı ya. Vallahi bunu da kırdık. Bu tamamdır vallahi ya. Gidelim de arkadaşlar, şu odunları hatır olarak bildiğiniz koyacağım arkadaşlar yani. Vallahi arkadaşlar üstümüze geldik de şunlara bakar mısınız abi? Skituatlar yine gelmiş abicim buraya. Gerçekten bir daha gelmişler yani Skituatlar. Aşırı da kalabalıklar. Biliyorsunuz G-Man var. Bilim adamı Skituat falan var arkadaşlar. Ben bunları nasıl alacağım abicim? Bunlar çok güçlü yani ama var ya Cerem'in oho vallahi atladık arkadaşlar üzerine. Atladık vallahi. Vallahi şunlardan vuralım. Şundan da G-Man'e de vuralım abicim. Bir anda Skituat'e de vuralım. Bak şunlara da şöyle vuralım arkadaşlar. Benim bunları almam lazım abicim. Biz daha Megalock Spikerman olacağız abicim. Bak bak bak. Aha burada bir tane Tesla Spikerman ne yapıyor? Ama Skituat ne yapıyor abicim burada yani? Bir dakika bir dakika. Çok kalabalıklar arkadaşlar. Yani şuraya baksanıza bir tane. Bak çok kafalı Skituat da var. Bu ne abicim, bunlar ne ara gelmiş? Bir iki dakika bir gittik yani. Bu ne böyle ya? Hey çabuk bunun işi bitirin. O Spikerman. Burayı öldüren, burayı ele geçiren Spikerman bu. Çabuk işini bitirin onun. Abi valla ne diyorsunuz anlamadım ama yolda siz bana bir şey yapamazsınız gibi <laughs> vallahi arkadaşlar hiç durmuyor arkadaşlar, öyle bir şey yapacaklar gibi de durmuyor abicim bana karşı vallahi. Şöyle bir sana vurursam sana vursam abi şöyle size vursam yani ben var ya, tamam tamam tamam, şöyle bir tane de şuna vuralım arkadaşlar, şöyle şuna da vuralım. Hadi Allah dur bir dakika, tamam tamam tamam, ha vallahi tamam dur, şuna da vuralım, şuna da vuralım abicim. Ben bunları alırım abicim, ne olacak sanki var ya. Bir dakika hoppala vurdum vurdum vurdum, tamamdır vallahi. Şöyle vuralım, şöyle de vuralım arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi vuruyoruz ama arkadaşlar çok kalabalık bunlar abicim, ben nasıl bitireceğim bunların işini böyle ya. Çabuk şunun işini bitirin çabuk. Abi vallahi arkadaşlar vallahi zor abicim bunların işini bitirmek. Gerçekten de zor arkadaşlar yani bunların işini bitirmek kolay değil abicim. Şöyle şimdi bir dakika şöyle tarasam. Aa vallahi şurada. Oo bayağı bir yere geçirdim ben abicim burada. Bu ne böyle? Bayağı fena vurdum arkadaşlar bir yerine yani ben şimdi burada. Tamam. Tamam. Vallahi fena vurdum arkadaşlar. Gerçekten de fena vurdum abicim de. Şöyle şundan aa şöyle vurursam arkadaşlar şunları hadi artık abicim tutsun şu mermilerim ya. Aha vallahi tutmaya başladı yine. Yine tutuyor arkadaşlar. Vallahi vuracağım abicim vuracağım abicim. Allah Allah. Bu ne abicim, canıma baksanız arkadaşlar. Gerçekten de seviye atlamayı başardım. Şu silaha da bakın. Bu ne abicim?
Oo, çok fena bir şu an vuruş gelecek var ya. Hayır olamaz. Vallahi vurdum. Allah, bu ne abicim böyle, ben ne yaptım? Çabuk şunun işini bitirin çabuk, yoksa bizim burada işimiz bitecek. Vallahi arkadaşlar bir tane daha vurdum. Huu, bu ne abicim, bir dakika bir dakika, bu ne abi peki, bu ne abi peki, oo bu ne abi, çok kalabalık burası. Çok şey olmuş arkadaşlar yani, bu ne, her yeri kırmışız dökmüşüz vallahi. Var ya şöyle şuna da vursam, şöyle şuna da vursam arkadaşlar aşırı iyi vallahi, aşırı iyi yani arkadaşlar ya. Şöyle şundan vuralım, şöyle şundan vuralım. Çabuk gel buraya, çabuk çabuk şunun işini bitirin çabuk. Vallahi abicim sadece üçünüz kaldınız, haberiniz olsun yani. Var ya başka kimse kalmadı gibi görünüyor burada yani, haberiniz olsun, ben söyleyeyim dedim yani var ya. Şöyle şundan da vurursam, şöyle şundan da vurursam arkadaşlar var ya, hadi, hadi vuruyorum şöyle, vuruyorum şöyle abicim, tamam. Vallahi bunlar bana bir şey yapamaz gibi arkadaşlar artık yani, kolay kolay bir şey yapamazlar gibiler bana. Neyse ama vallahi şöyle, aha vallahi bak şu mutasik tuvaletin işini de bitirdim. Aha vallahi şimdi sıra şunlarda abicim, sıra şunlarda yani. Tamam bir dakika, şu şundan bir vuralım arkadaşlar, şunları da bir bundan vuralım abicim yani. Hadi hadi Allah bir dakika. Oo bu ne silahmış abicim böyle var ya, bunlar harbi bana bir şey yapamaz. Oo bu ses de bu ses de bu ses de çok fazla arkadaşlar yani. Bir roket atar gibi bir şey arkadaşlar yani bu. Ben ne yapayım abicim şimdi ben bunların işini bitirmek var ya. Ben bunları şimdi işini bitireceğim. Aha vallahi bak G M S tuvaletin işini bitirdim, tek şu kaldı arkadaşlar. Bir yıldız ki tuvalet kaldı abicim. Oo kendime de çok vurdum, kendime de çok vurdum. Bir arkadaşlar şuna da vursam vallahi onun da işini bitirdim arkadaşlar ya. Vallahi bugün bu arada olsun arkadaşlar. Baksanıza abicim hepsi işi bitirdim. MEGALOCK TITAN Speakerman'e dönüştüm abicim. Çok iyi oldum vallahi. Pat pat arkadaşlar gücüme bakın yani. Vallahi bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Siz de videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tabii arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın abicim ya. Çabuk yani arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Sağ solda iki zincir çıktı arkadaşlar. Onları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çabuk. Oo. Çabuk tıklayın arkadaşlar. Çabuk sağ solda çıkan iki videoyu tıklasanız abicim. Tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Çabuk tıklayın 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 tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.